Ben şimdi bir tane kitap seçeceğim. Buradan farklı farklı kitaplarımız var. Kemal ve Zeytin Ağacı kitabını açıyorum. Bu ekranda gördüğümüz ilk şey kitabın özellikleri, dilini, seviyesini, sayfa sayısını ve kelime sayısını buradan görebiliyoruz. Kısa bir açıklama var. Aşağı kısımda kitabı doğrudan yazdırabiliyoruz. Bu şekilde yazdır dediğimizde PDF halinde bu kitabı yazdırıp elimize de alabiliyoruz. Quiz'i yazdır var. Her kitabın sonunda anlamayı ölçen multiple choice, çoktan seçmeli sorularımız var. Bunu da yazdırıp sınıf içerisinde isim, sınıf, tarih bilgileriyle birlikte kullanabiliyorsunuz. Son olarak da ana fikir ve detaylar şablonu var. Burada da 5N1K'ya uygun bir şekilde template'imiz var. Bunu da yazdırıp kullanabiliyorsunuz. Kitabım açılıyor. Burada kitabı sesli olarak dinleyebiliyorum. Örneğin
Ege Denizi'nin kıyısında yer alan küçük bir kasabada Kemal adında sevimli bir çocuk yaşardı.
Bu şekilde tüm kitabı ilk başta kendi başıma okuyorum. Ben şimdi ilerletiyorum. Sizlerin de hem sayfaları hem de resimlere dikkat etmenizi rica ediyorum. İlk adımı tamamladım. Şimdi sesli okuma var. Benim artık sesim analiz edilecek. Yani ben okuyacağım ve benim sesimden raporlar çıkıp öğretmenime gidecek. Şimdi başlatıyorum bu adımı. Mikrofona izin ver diyor. İznimi veriyorum ve kitabımı açıyorum. Sesli okuma yönergeleri ilk başta karşımıza çıkıyor. Burada her sayfa için ayrı ayrı kayıt alıyoruz. Ve istediğimiz sayfada kaydı duraklatıp yeniden başlatabiliyoruz. Ben şimdi ilk sayfayı okuyacağım. Burada kaydediliyor kısmını görüyorsunuz. Artık kaydın başladığını bana söylüyor. Ege Denizi'nin kıyısında yer alan küçük bir kasabada Kemal adında sevimli bir çocuk yaşardı. Her sabah dedesiyle birlikte yürüyüşe çıkarlardı. Hep yürüdükleri yolun kenarında kocaman bir zeytin ağacı vardı. Ben bu sayfayı geçtiğimde iki sayfayı birlikte okuyup benim ürettiğim bu ses kaydı sisteme yükleniyor ve artık bir sonraki sayfayı okuyabiliyorum. Artık sesli okuma adımım da bitti. Şimdi test aşamasına geldim. Şimdi kitapla ilgili oluşturulmuş çoktan seçmeli soruları cevaplamam gerekiyor. Kemal'in en yakın dostu kimdi? Kocaman bir zeytin ağacı. Kemal ve arkadaşları zeytin ağacını kurtarmak için ne yaptılar? Büyüklerini ikna ettiler. Şimdi tüm bunlar bir rapor olarak size geliyor. Artık öğrenci ödevini tamamladım. Demin okuduğum kitabın analizi buraya geldi. Bu Türkçe bir kitaptı. Birinci sınıf öğrencilerinin ve ben analizi Türkçe olarak okumak istiyorum. Mesela elimde neler var birlikte bakalım. Bir dakikada ne kadar kelime okumuşum? İlk başta bunu görüyorum. Biraz hızlı okumuşum galiba. Siz daha iyi bilirsiniz. Ne kadar doğru okumuşum? Telaffuzum nasılmış? Bunların bilgisi geliyor. Örneğin cevap, verirdi, yüz, ama, yollar kelimelerini biraz yutarak okumuşum ki ben bunu size göstermek amacıyla bazı kelimeleri yanlış okudum. Şimdi bunları gördükten sonra aşağıda da detaylı okuma analizlerimiz var. Bunları günden güne de geliştirip bu analizlerin sayısını arttırıyoruz.